Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan Yalnız geçirdiğim gecelere aklımdan Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında Kötüyüm bu ara ellerimden tut en azından Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan hiç kimseyi bahtında Ben de bir sigara yaktım yıldızların altında Sanıyorum ki herkes her şeyin farkında Ama ben konuşmuyorum hiç kimsenin hakkında Söyledi çocuklar çıkmıyorum aklından Biliyorsun bekliyorum mahallenin farkında Nedense hep biz kaybediyoruz Ama biz şekillerle diyoruz Nedense hep biz kaybediyoruz Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında Kötüyüm bu ara ellerinden tut en azından Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında Kötüyüm bu ara kendi yarım Yarımlarım yarım Bugünlerde buluyorum kendimi sandalyesinde Sarhoş halde bir barın Bileklerim ince çiziklerim kalın Bir yalan daha söyleme çünkü inanırım Telefonum açık belki ararsın Sen benim inandığım en güzel yalansın Belki bugün anlarsın Çok geç olmadan bu lanet kadar yazılmış anıma daha dolmadan Bakma ağladığıma Herkes koşarışına ben koştum karanlığına Bilsen neler düşündüm gözlerimi kapattığımda Her gece kabusla Mapustaki Kardeşlere sözüm var alacağım onları Hamburger hapusla Dönecekmiş Seni sevmek meğer her gün ölmekmiş Ateş gibi sönmek iyi hal için Mahkemede giyilen beyaz kırışık bir gömlekmiş Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan Yalnız geçirdiğim gecelere Aklımdan Bırakmış her şeyini geçirdim Kamazsın aklımdan Yalnız geçirdiğim gecelere aklım var Bırakmış her şeyini